Merhaba arkadaşlar. Bugün pudingli kadayıf yiyorum. Çikolatalı pudingli kadayıf. Acaba tadı nasıl? Bismillah. Güzelmiş. Dur bir daha yiyeyim ya. Sadesini yiyeyim. Bakın. Erikle yiyeyim. Eriğimiz burada. Çikolataya pudingli bandırıyorum. Tamam. Birazcık daha bandıralım. Ee, üstüne kadayıf ekleyeyim. Ne deniyorum böyle ya? Oldu. Çok güzel gözüküyor ya. Üzüm olsun. üç, iki, bir. Bismillah. Yesim yok. Benim eriğim ekşi olduğu için ekşi geldi. Fena değil. Yok. Evet, müthiş bir saliseleydim. Bu sefer böyle yiyeceğim. Eriklerim de burada bu. Güzeldi arkadaşlar. Yani deneyebilirsiniz ama erikle tavsiye etmem. Hani anneniz babanızdan izin alarak yapabilirsiniz. Ama pudingle kadayıf güzel oluyor. Görüşürüz.